Arkadaşlar merhaba. Bu videoda AUZEF'in sizler için hazırlamış olduğu Gelişim Psikolojisi ders kitabındaki 4. ünite olan kalıtımsal bozuklukların saptanması ve tedavisi konularını işleyeceğiz. Gelişim psikolojisi biraz sözel olduğu için sıkılan arkadaşlar olabilir. Mümkün olduğu kadar özet anlatmaya çalışıyorum videolarda. Evet. Doğum öncesi dönemde genetik danışmana sevk için aşağıdaki kriterler göz önünde bulundurulmalı. Bu kriterleri bilmenizde fayda var. Genetik danışmana gitmesi için ailenin. Birincisi annenin yaşının 34'ten büyük olması. Eğer annenin yaşı 34'ten büyük ise genetik danışmana sevk edilebilir. Hamilelikte yapılan ikili ve üçlü tarama testlerinin genetik hastalık açısından pozitif çıkması. Üçüncü olarak anne adayında ya da aile üyelerinde genetik bir hastalığın bulunması, bir genetik hastalık hikayesinin olması ailede. Dördüncü, önceki hamilelikte kromozom bozukluğu görülmesi. Ailede zihinsel engellilik veya doğuştan gelen bir bozukluğun olması. Ultrason görüntüsünde fetüste anormallik tespit edildiğinde yine bir genetik danışmana sevk edilir aile. Tekrarlayan gebelik kaybı, ölü doğumun olması, ebeveynlerde kısırlığın olması, etnik temelli taşıyıcılığın taranması, akraba evliliği olduğu durumlarda genetik danışmana sevk edilebilir ebeveynler, annenin hasta olması veya teratojen dediğimiz yani embriyo veya fetüsün gelişimini bozabilecek herhangi bir ajana maruz kalması durumunda sevk edilebilir ve ebeveynlerin kişisel endişelerinden dolayı da genetik danışmana sevk edilebilirler. Şimdi kullanılan doğum öncesi tanı tekniklerine bakalım. 7 tane doğum öncesi tanı tekniği var. Ultrason, anneden alınan kan örneği, koryon villus biyopsisi, amniyosentez, fetoskopi, fetal manyetik rezonans görüntüleme ve non-invaziv yani müdahale gerektirmeyen doğum öncesi tanı olmak üzere 7 tane doğum öncesi tanı tekniği var. Bunlardan birincisi ultrason, annenin rahmini taramak için ses dalgalarını kullanarak bir monitör ekranında fetüsün görsel bir görüntüsünü oluşturan ultrason, günümüzde en kolay ve en çok kullanılan ve çok güvenli kabul edilen bir yöntemdir ultrason. Ses dalgalarını kullandığı için fetüse zarar verilmediği düşünülmekte. Ultrason rahimde kaç cenin bulunduğunu, ceninin veya ceninlerin cinsiyetini, hayatta olup olmadıklarını gösterebilir. Bunun yanı sıra görünür fiziksel bozukluklar ya da görünür fiziksel anormalliklere neden olan genetik bozuklukları da tespit edebilir ultrasonla yapılan kontroller neticesinde hekimler.
İkinci, anneden alınan kan örneği. Gebeliğin ikinci ayında, bu süreler önemli, genelde bunları soruyorlar. Gebeliğin ikinci ayında gelişmekte olan bazı organizmaların hücreleri anneye ait kan dolaşımına girer. Kandaki bazı değerler bebekte oluşabilecek bazı kusurlar hakkında bizlere bilgi verir. Üçüncü yöntem koryon villus biyopsisi. Gebeliğin ilk 3 ayında kan testleri ve ultrasonografide potansiyel bir sorun tespit edildiğinde veya ailede kalıtım yoluyla görülen hastalıkların geçmişi varsa, hamileliğin 10 ila 14. haftalar arasında koryon villus biyopsisi yapılıyor. Yani ilk 3 ayında, gebeliğin ilk 3 ayında eğer kan testleri ya da ultrason kontrollerinde anormal bir durumla karşılaşıldığında veya ailede kalıtım yoluyla görülen bir hastalık var ise gebeliğin 10 ila 14. haftalarında başvuruluyor bu yönteme. Bu yöntem annenin karnından ince bir iğne yardımıyla fetüse ait saç benzeri malzemelerin küçük örneklerinin alınmasını içerir. Zaten biyopsiyi hepiniz biliyorsunuzdur. Ne demek? Biyopsi bir parça almak değil mi? Burada da anne karnında fetüsten küçük bir parça alınıyor. İnce bir iğne yardımıyla. 1/100 ila 1/200 oranında düşük yapma riski oluşturduğu için kullanımı nispeten azdır. Nihayetinde fetüsten bir parça alıyorsunuz. Dördüncü amniyosentez yönteminde annenin karın bölgesinden uzun, boş bir iğneyle fetüsü saran amniyo sıvısından örnek alınması işlemidir. Bu sıvı genetik anormallikleri çözümlemeyi sağlayacak fetal hücreleri içerir. Fetüsün cinsiyeti araştırılabilir ve diğer bilgiler elde edilebilir bu sıvıdan. Amniyosentez görece güvenilir görülür ve bazı riskler içerir. Bu yönteme çoğu zaman yalnızca fetüsteki anormallik olasılığı yüksek sayıldığında başvurulur. Gebeliğin 15 ila 20. haftalarında gerçekleştirilir. Burada da 1/200 ila 1/400 oranında düşük yapma riski bulunmakta. Fetoskopi fetüs gelişimini doğrudan gözlemlemek için rahim içine minik bir kameranın yerleştirilmesini içerir. Fetoskopi aklımıza ne getirecek? Kamerayı. Eğer soruda herhangi bir kamera varsa fetoskopi aklımıza gelsin. Doktorların bazı anormallikleri cerrahi olarak düzeltmesini mümkün kılar bu yöntem. Fetal kan nakli ve kemik iliği nakli gibi teknikleri de beraberinde getirmiştir.
6. Fetal manyetik rezonans görüntüleme. Bu yöntem gebeliğin yaklaşık 17. haftasında veya sonrasında kullanıldığında anne karnındaki fetüs hakkında bilgi sağlayabilmektedir. Bu yöntemde anne ve bebek için herhangi bir müdahale gerekmemekte ve oldukça hızlı değerlendirme yapılmaktadır. Bugüne kadar manyetik rezonans görüntüleme kullanımı ile ilişkili bilinen bir risk mevcut olmasa da uzun süreli etkileri bilinmemektedir. Anneye ya da fetüse müdahale etmediği için daha güvenilir. Manyetik rezonans görüntüleme ile fetüsün beyin yapısı görüntülenebilir. Chiari malformasyonu yani bozukluğu ve hidrosefali gibi anormal beyin oluşumları tespit edilebilir. Ve son yöntem non-invazif. Non zaten olumsuzluk belirtir. Yani müdahale gerektirmeyen doğum öncesi tanı, koryon villus biyopsisi ve amniyosentez gibi işlemlere alternatif olarak geliştirilmiş bir yöntem. Cerrahi işlem gerektirmeyen doğum öncesi tanı yöntemi annenin kanında dolaşan fetal hücrelerin izolasyonu ve incelenmesi ile anneye ait plazmada hücre içermeyen fetal DNA'nın analizi üzerine yoğunlaşmakta. Genetik hastalıkların tedavisi, genetik bozuklukların tedavisinde diyet tedavisi, koenzim verilmesi ve bazı ilaçların kullanılması gibi yöntemler mevcut. Bunların yanı sıra eksik ya da hatalı protein üretimine neden olan bozuk gen taşıyan hücreye normal gen yerleştirme yöntemi olan gen tedavisi de uygulanmaya başlanan yöntemler arasındadır. Gen tedavisinde iki temel gen terapisi mevcuttur. Bunlar günümüzde insan deneylerine uygulanmayan ancak laboratuvar düzeyinde genetik hastalıklar için hayvan modelleri oluşturularak kullanılabilen germline gen tedavisi ile somatik hücre gen tedavisidir. Laboratuvar şartlarında kullanılıyor bunlar. <clears throat> Günümüzde kanser, kardiyovasküler hastalıklar ve HIV enfeksiyonu tedavisinde gen tedavileri kullanılmakta. Şimdi davranışı inceleyelim. Davranış bir organizmanın gösterdiği her türlü tepki, organizmanın çevrede ve çevreyle olan ilişkisinde değişiklik yaratan eylemleri olarak tanımlanmakta. Davranışsal genetik, genetik etkenlerin davranışı ve gelişimi nasıl etkilediğini anlamaya amaçlar. Bu alandaki araştırıcılar bir bireyin genotipinin ancak çevreyle etkileşime girdiğinde zihin ve kişilik gelişimini etkilediğini açığa çıkarmıştır. Çevre oldukça önemli değil mi? İnsanın zihinsel gelişiminde yaşamış olduğu çevre veya kişiliğinin oturmasında büyümüş olduğu, gelişmiş olduğu çevrenin etkisi oldukça önemlidir. İnsan çevresinde hızlı adapte olabilen bir canlıdır. Çevre genetik güçlerin ortaya çıkma yolunu etkiler. Genetik etkenler de bireyin dış baskılara yanıt verme yolunu etkiler. Yani genetik olarak uzun boylu olma potansiyeline sahip bir birey eğer iyi beslenemezse çocukluk döneminde genetiğin izin vermiş olduğu sınırdaki boya ulaşamayabilir. Daha az gelişebilir. Dolayısıyla çevre ve genetiğin dengeli gitmesi gerekir. Genler doğrudan davranış üretmez. Tabii ki genlerimiz bizim doğrudan davranışlarımızı etkileyemez. Fakat davranışlarımız üzerinde etkileri vardır. Yani sinirler üzerine etkisi olan bir gen bizi sinirli, öfkeli yapabilir. Özellikle davranışa uygun genler duyu sistemlerinin, motor sistemlerin ve özellikle sinir sisteminin gelişimine katkıda bulunan genlerdir. Kalıtım ile çevre ilişkilerine bakalım. Hamilelik dönemi anne ve bebek için oldukça önemli ve özen gösterilmesi gereken bir dönemdir. Eğer anne sağlıklı, az stresli bir gebelik geçirmiş ise doğacak çocuk da büyük bir ihtimalle sağlıklı olacaktır. Gebelik döneminde anne bebeğin karşılaşmaması gereken teratojenler gelişmekte olan fetüs üzerinde olumsuz etkilere neden olabilecek hastalık ve ilaç gibi çevresel ajanlardır teratojen dediklerimiz. Çoğu anne adayının hamile olduğunu anladığı ilk 2 ay teratojenlere oldukça hassas olunan bir dönemdir. Demek ki gebeliğin ilk 2 ayında bu teratojenlere annenin maruz kalmaması gerekiyor. Genetik çevre konusunda yapılan araştırmalar zekanın yaklaşık %50'sinin kalıtıma, %50'sinin de çevresel faktörlere bağlı olduğu belirtilmiştir. İnsanların yaşamış olduğu çevre zekasını her zaman etkilemiştir. Bazı teratojenlerin fetüs üzerine etkilerine bakalım. Alkol, yani gebelik döneminde anne alkol kullanıyorsa belirgin yüz görünümü fetüste görülebilecek etkiler. Kalp, iskelet, boşaltım anormallikleri, diş anormallikleri, büyüme problemleri, üst bilişsel bozukluklar, dikkat problemleri, sosyal algı sorunları, dil bozuklukları ve diğer öğrenme problemlerine neden olabilir. Anne sigara içiyorsa veya tütün maddesine maruz kalıyor ise azalmış kan dolaşımı, düşük beslenme nedeniyle düşük doğum ağırlığı, erken doğum, solunum problemleri, yarık damak, öğrenme problemleri, hiperaktivite ve yıkıcı davranışlara neden olabilir fetüste. Kokain, erken doğum veya ölüm, düşük doğum ağırlığı, sinirlilik, huzursuzluk, titreme, öğrenme problemleri, dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğuna neden olur. Esrar gibi uyuşturucu madde kullanıyorsa anne, düşük doğum ağırlığı, öğrenme sorunlarına neden olabilir. <clears throat> Bazı hastalıkların fetüs üzerine etkilerine bakalım. AIDS gibi bir hastalık hamilelik sırasında veya doğum esnasında anne kanından bebeğe bulaşır. Bağışıklık sistemine, yüzdeki anormalliklere, büyüme sorunlarına, beyin bozukluklarına, gelişimsel gecikmelere neden olur ve genellikle de ölümcüldür. Herpes simplex virüsü, herpes virüsü hamileliğin ilk 3 ayında göz ve beyin hasarına veya ölüme neden olabilir. Herpesle doğan bebeklerin %85'inin normal doğum sırasında doğum kanalından virüs aldıkları için aktif herpesli annelere doğum sırasında bebeklerine bulaştırmaktan kaçınmak için sezaryen doğumları yapılması önerilebilir. Bu herpes virüsü ağızdaki aftlara da neden olan bir virüstür aynı zamanda. Ağzınızda aft çıkıyorsa herpes virüsü sizde ya da uçuk çıkıyorsa herpes virüsü sizde var demektir. Su çiçeği düşük, erken doğum, yavaş büyümeye neden olabilir. Toksoplazma, çiğ et ve kedi dışkılarındaki bir parazitten kaynaklanan bu hastalık, bu hastalığı taşıyan annelerin doğan bebeklerinin yaklaşık %40'ında görme, işitme ve zihinsel engelliliğe neden olabilir. Gebeliğin ilk başlarında kurşun gibi bir çevresel etkiye maruz kalır ise anne, erken doğum, düşük doğum ağırlığı, beyin hasarı, zihinsel engellilik, fiziksel sorunlar fetüste görülebilir. Poliklorlu bifeniller yani tekstil ve elektronik alanda kullanılan bazı maddelere yoğun bir şekilde maruz kalırsa düşük doğum ağırlığı ve bilişsel bozukluklara neden olabilir. Bazı ilaçlar var. Onlara bakalım. Eğer gebelik esnasında anne bunları alırsa. Accutane, akne tedavisi için kullanılan bu ilaç bebeğin küçük, anormal şekilde kulaklara, yarık damağa, yüz kusurlarına ve küçük alt çeneye sahip olmasına neden olur. Genelde suratta fiziksel bozukluğa neden oluyor. Epilepsi ilaçları bebekte yarık dudak ve damak, nöral tüp kusurları, böbrek hastalığı, yetersiz büyümeye neden olur. Depresyon ilaçları bebekte kalp problemleri, nöral tüp kusurları, düşük doğum ağırlığı ve solunum güçlüklerine neden olur. Kemoterapi ilaçları ise özellikle hamileliğin ilk 3 ayında kullanıldığında maalesef düşüğe neden olabiliyor. 2016 yılında medyada yer alan özellikle Orta ve Güney Amerika'da halk sağlığını tehdit eden Zika virüs enfeksiyonu hamile anneleri ve bebeklerini ciddi anlamda etkilemiş. Bir sivrisineğin bulaştırdığı bu hastalığa neden olan virüs, hastalarda grip benzeri belirti ve bulguların hakim olduğu ateş, kas ağrısı, döküntü ve eklem ağrısına neden olur. Hamilelik döneminde Zika virüsü anneden bebeğe geçebilir.
Ve bunun neticesinde mikrosefali denilen, yani kafanın normal beyin gelişimine elverişli olmayacak kadar küçük olmasıyla tanımlanan ve zeka geriliğiyle sonuçlanan doğuştan kafa anormalliğini meydana getirebilir. Mikrosefali demek ki Zika virüsü ile alakalı kafanın normalden küçük olması. Evet. Ünite sonundaki sorulara bakalım şimdi. Birinci sorumuz. Aşağıda teratojenler ile ilgili verilenlerden hangisi yanlıştır? Neydi teratojenler? Gebelik döneminde annenin maruz kalmaması gereken maddeler. Bunlar fetüse zarar verebiliyordu. A. Anne adayının hamile olduğunu anladığı ilk 3 ay teratojenlere oldukça hassas olunan dönemdir. İlk 3 ay değil, ilk 2 ayda ne demiştim? Bu zamanlar önemli. Bunları sorabilir. İlk 2 ay hassas olduğu dönem. Dolayısıyla bu yanlış. A şıkkı. B ne diyor? Teratojenlerin etkileri ne zaman karşılaşılacağına bağlıdır. Evet. Doğum öncesi dönemde annenin alkol kullanması fetal alkol sendromuna neden olabilmektedir. İşte ilaçların kullanılması düşüğe neden olabilmektedir. Fetüs üzerine olumsuz etkileri neden olabilecek birçok hastalık ilaç gibi çevresel ajanlardır. Tanımını yapmış. Bunların hepsi doğru. Sadece A şıkkı yanlış. 2. Aşağıdakilerden hangisi gelişmekte olan fetüs üzerinde olumsuz etkilere neden olabilecek hastalıklardan değildir? Toksoplazma etkiliydi. Su çiçeği, herpes simplex virüsü demiştim. Ağzınızda aftı varsa bu virüs vardır diye. Ve AIDS, kronik yorgunluk. Şunların dördü fetüste ciddi anlamda bozukluğa neden olan etkenler. Kronik yorgunluk bunlardan değil. 3. Aşağıdakilerden hangisinde gelişmekte olan fetüs üzerinde olumsuz etkilere neden olabilecek ilaçlar ve fetüse etkisi yanlış verilmiştir? İlaç ve etkilerini vermişler. Akutein yarık damak. Evet. Epilepsi ilaçları nöral, zaten epilepsi sinirle alakalı olduğu için nöral tüp kusurları. Depresyon ilaçları düşüğe neden olur demiştik. Kemoterapi ilaçları hamilenin ilk 3 ayına kullanıldığında düşük demiştik. E'de epilepsi ilaçları bebekte kalp problemleri demiş. Epilepsi ile ilgili iki tane soru vermiş. Şöyle düşünebilirsiniz. Bunlardan biri çeldirici, yani bizi tuzağa düşürmeye çalışan soru. O da E şıkkı. Bebekte kalp problemleri değil. Epilepsi sinirle alakalı problemlere neden oluyor. 4. Nokta nokta kafanın normal beyin gelişimine elverişli olmayacak kadar küçük olmasıyla tanımlanan ve zeka geriliğiyle sonuçlanan doğuştan kafa anormalliğidir. Neyi tanımlıyor? Mikrosefali. Kim neden oluyordu? Zika virüsü, hatırlayın, mikrosefali demişti. Kafatasının, kafanın yeteri kadar büyüyememesi sonucu zeka geriliğine neden oluyor demiştik. 5.
Hamilelik döneminde kurşuna maruz kalan annelerin yeni doğanda görülen sorunlarından biri değildir. Erken doğum, düşük doğum, beyin hasarı, zihinsel engellilik, zayıf bağışıklık. Bunların tamamı görülebiliyordu kurşuna maruz kalan annede. Zayıf bağışıklıktan bahsetmemiştik. <clears throat> 6. Evet, zamanı sormuşlar bakın. Fetal manyetik rezonans görüntüleme yöntemi gebeliğin yaklaşık kaçıncı haftasında kullanıldığında anne karnındaki fetüs hakkında bilgi sağlayabilmektedir? Ne demiştik? Fetal manyetik rezonans 17. haftada kullanılıyordu. Değişik. 7. Düşük yapma riski oluşturduğu için kullanımı nispeten az olan tanı tekniği aşağıdakilerden hangisidir? Ultrason değildi. Koryon villus biyopsisiydi. Neden? Çünkü parça alıyorduk fetüsten. Bu da riskli oluyordu. Düşüşe neden olabiliyordu. 8. Gebeliğin 15 ila 20. haftalarında kullanılan tanı tekniği aşağıdakilerden hangisi? Yine zamanı sormuş. Bakın 15 ila 20. hafta kullanılan tanı tekniği neydi? Amniyosentez. C şıkkı. 9. Aşağıdakilerden hangisi doğum öncesi dönemde genetik danışmana sevk için gerekli kriterlerden biri değildir? Ebeveynlerde kısırlığın olması, akraba evliliği kesinlikle, annenin 35 yaşından küçük olması. Bu değil tabii ki. 34 yaşından büyük olduğunda gönderiyorduk genetik danışmana. 35 yaşından küçük olması gayet normal. 10. Aşağıdakilerden hangisi doğum öncesi tanı teknikleri arasında yer almamaktadır? Doğum öncesi tanı tekniklerini saymıştık. 7 taneydi. Ultrason bunlardan biri. Koryon villus biyopsisi. Evet. Amniyosentez yapılıyordu. Fetal manyetik rezonans görüntüleme. Evet. Hatta güvenilirdi. Anensefali. Böyle bir yöntemden hiç bahsetmedik. 7 saymış olduğumuz 7 tanı tekniği arasında anensefali yoktu. Evet, bu ünitenin de sonuna geldik. Kanala abone olursanız teşekkür ederim. Hepinize sınavlarda başarılar. Bu da kullanmış olduğumuz AUZEF'in kaynağı.